Evet. Muharrem Usta suyunu dök. Evet, şu an ytong şerbetini döküyoruz. İlk suyumuzu döktük. Döküyor Muharrem Usta şu an suyu.
Islanmayın.
Muharrem Usta bir demir at, şerbetini dök.
Tamam abi.
Çalışın sizin de olsun.
Kanallara şu an su döküyoruz. Evet.
Ver, ver abi.
Şimdi demirini at Muharrem Usta.
Demirleri atıyoruz.
Evet, onu demirimizi salıyoruz aşağı. Evet.
Beton ver abi.
Şimdi şerbetimizi döküyoruz.
Al.
Su su.
Haracını al.
Evet, şerbet şu an dökülüyor. Evet, bu kadar.
Yere dökme, yere dökme. İlyas bu arkadan.
Şu an Edirne Gülçavuş köyündeyiz. İki tane konutumuzu yapmış olduk. Kiremitçiler firması olarak. Şöyle göstereyim. Kalıplarımız çakılmış. Hatlarımız. Demirlerimizi koymuşuk. Dışarıda olan kancalı demirlerimiz etreli yani. Döşeme yapıldıktan sonra dışına takta çakıp tekrar bu kancalara demir bağlayıp beton dökeceğiz. İçerisi düz. Şöyle göstereyim. Ayrıca de şöyle her taşımıza birer tane demir çakıyoruz. Şöyle göstereyim. Bunlar da temelde çıkan filizlerimiz 2.60 boyunda veya 65 boyunda. Bunlar da hatının içinde kalıp betonla kaynaşıyor. Şöyle tekrar göstereyim. Türkiye'nin her yerinde, her neresi olur olsun gidip yapılmaktayız. Kiremitçiler firması olarak bir bina 2 ay ile 3 ay arası anahtar teslim yapılmış ve anahtarı teslim ediyoruz. Biraz da malzemeden bahsedeyim. Depreme dayanıklı çift asır donatılı demir var içinde. Demirlerimiz de 12'lik, etrelerimiz 20 santim arayla.
Her tarafını demirle dönüyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, daha önce videolarımızı yapmıştık. Şu an döşememizi yapıyoruz. Vincimiz taşımızı alıp böyle getirip yerine koyuyoruz. Bunlar da bizim ustalarımız. Çıkar adam Mulis. Evet, şu an taşımızı yerleştiriyoruz.
Başımlarımız geliyor. Sağ olasın.
Hadi indir, hadi indir. Ondan sonra ayarlayalım.
İndiriyoruz şu an.
İndir, indir. İndir. İndir.
Taşlarımız girişimiz 20'liktir. 9-9 biniyor. Daha önce de bahsetmiştik. Şu etrelerimize onluk demirlerimizi atıyoruz. Şöyle deprem tokoslarımızı açıyoruz. Tüm taşlarımıza. Şu filizleri de kanal arasında kancalayıp bak şu şekil çıkarayım bir tanesini. Şöyle kancası var. Takıyoruz demirimize. Taktık. Bunları burada bağla, demir tel bağla bağlıyoruz bunu. Komple şerbet döküyoruz. Bu taraftaki filizlerde yine aynen 50 santim alarak şöyle deprem takosu açıyoruz boydan boya. Oraya açtığımız gibi bunları hepsini deprem takosunu açıp burada iki tane filiz var. Şöyle biri bu taşların arasına giriyor, deprem takosunu açtıktan sonra bu tarafa böyle büküyoruz. Biri de ara koridora gidecek. Aynı diğer tarafta o şekil. Bunlar da deprem anında taşımız yerinde oynamaması için bu filizlerimizi koyuyoruz. Şu an ustalar ayarlamasını yapıyor.
Kiremitçiler firması olarak 20 yıldır bu işi yapıyoruz. Şu an yağmur yağıyor.
Bastır. Senin niye bırakıyorsun şunu?
Şöyle tarif edeyim.
Şenol. Şenol.
Kanallar komple ıslatıp şerbetimizi döküyoruz. Şimdilik bu kadar.